Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere barbunyalı taze fasulyenin yapımını göstermek istiyorum. Bunun için önce 1 kilo yıkadığım, süzdüğüm taze fasulyelerin yarısını tencereme ilave ediyorum. 2 adet doğradığım soğanların da yarısını, barbunyalarımı şöyle bir kaseye yakın, sarımsaklarım yarısını, 2 diş sarımsağımın yarısını, kapya biberlerimin yarısını, tekrar fasulyelerimin diğer yarısını üzerine ekliyorum. Geri kalan soğanlarımı ilave ediyorum. Dondurucuya doğrayıp koyduğum kapya biberlerimden yarısını tekrar ilave ediyorum. Geri kalan sarımsağımı ilave ediyorum. Domates rendesi bir kase ilave ediyorum. Yayıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası. Ezmiştim suda, onu döktüm. Yarım çay kaşığı karabiber. Bir dolu çay kaşığı pul biber, acı pul biber. Sızma zeytinyağımdan şöyle odun kaşığıyla 2 kaşık. Şöyle bir kupa bardağı sıcak suyumu ilave ediyorum. Ocağımın altını açtım. Orta ateşte kaynayana kadar bekleyelim. Tuzunu atmadım çünkü pişmeye yakın atacağım. Yemeğim kaynadı. Şimdi aygazımı ocağımın altına yavaşa getiriyorum. Bayağı bir kısık ateşe. Pişme süresi 1 saat 45 dakika ama tabii ki bazı ürünler erken pişiyor, bazı ürünler geç piştiği için bu yüzden arada gelip kontrol edelim. Gördüğünüz gibi yemeğim pişmeye yakın oldu. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Şöyle ben deniz tuzu, iri deniz tuzu ilave ediyorum. Onu kullanıyorum genelde. Bir şeker kaşığı kadar. Yemeklere fazla tuz kullanmıyoruz. Bir 15 dakikada pişince tamam, yeterlidir. Şu anda yemeğimiz pişti sayılır. Şöyle bir karıştıracağız ki malzemeler karışsın. 5 dakika daha pişmesi gerekiyor. Yemeğimi şimdi test edeceğim. Şöyle çatalla. Çok güzel bir şekilde pişti. Sizler de böyle kontrol edin. Pişti demektir ve benim fasulyem 50 dakikada pişti. Barbunyalı taze fasulye yemeğim pişti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bizler çok seviyoruz. Tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.